Selamlar, ben Semih. Bugün oyunda yapılabilen en ucuz evrimli fırın destesiyle oynayacağız. Oynaması inanılmaz zor olacak ama izlemesi çok zevkli. Bakalım bu desteğiyle maç kazanılabiliyor mu? Hadi başlayalım. Evet, Türk bir arkadaşımız geldi. Ben videodayken iyi oyuncu diyorum. Oynamak istiyor mu? Saldırmak isterse bu arada hakkıdır yani. Ben de seviyorum da cevap vermen lazım bak. Ben sadece 1x'teyken güçlüyüm. Apo cevap ver bak. <laughs> Baktım gitti şu an. Oo, gitti baya. Şimdi mi denir bu? <laughs> Hemen saldıralım. Anlık gazla birazcık fazla saldırdık ama neyse. Oo, en azından vurdu. Duvar yıkıcılar tekrar döndü. <laughs> Şu an attığım kart şimdi döndü yani. O kadar hızlı deste. Öbür tarafa doğru çekelim. Bizim destemizin avantajı 1x'teyken sürekli köprüden ruh, duvar yıkıcı baskı yapmak yani. Arkadan fırın basabiliriz. Bu videoda şunu kabul ettim. Her rakibimiz fırın kullanacak. Şu an Clash Royale'in güncel durumu bu. Ama kimisi bundan faydalanıyor. İşte hazır bu durumdayken Clash Royale fırın oynayıp nihaiye kasmaya çalışıyor. Havaya vuran kartımız yok. Desteği döndürelim. Şimdi fırın döndü. Ama yine vurur bu arada. O yüzden ruhları bastık. Güzel güzel. Sağda fırın, solda fırın. Bak birini savunsa diğerini savunamaz. İlla bir hasar yer yani. İki taraf da vuruyor şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar, size bir sır vereceğim bu arada. Bu desteği oynamanın sırrı, bunu bilmeyen birisi bu desteğiyle kazanamaz. Savunurken bir yandan duvar yıkıcı bırakacaksın. Adamların en zayıf olduğu an saldırdığı andır. Şimdi o kadar zarardayız ki şu Mega Şövalye'yi 2x'e savunmamız lazım. Şart yani. Tabii ki de anakule aktivasyonu yapacağız. İskeletler. İyileştirici ruh. Mükemmel. 5x kârdayız. Üzerine anakule aktivasyonu yaptık. Elektro ruh basıyorum çünkü onu çöp etmemiz lazım. Biz de öpelim Apo'yu. Başta kızdım ama önemli değil, olur öyle. Elektro ruhu niye çöp ediyorum bu arada onu da söyleyeyim. Köprüden basmak yasak. Anakule aktivasyonu yapar diye. Evrimi buz ruhu. Ruhlarla geçiştirmeye çalışalım. Aman diyeyim, o prens vurmasın. Şu ruhlar da atlamasın. Bir sürü çerçöp kartımız var. Hepsi bir iksir. Şunu savunmak harbi diyorum çok zor ya. Oo, evrimi fırın zamanı. Oyundaki şu anda en iyi evrim. Doğru dürüst bir savunma kartımız olmadan bütün hepsini savunmak zorundayız. Oo, bir de balon bastı. Çok odaklanmak lazım burada, dur. Oyalamaya çalışıyorum sadece. Bir de yıldırımı varmış. Sakın vurmasın o. Bir şey diyeyim mi? Galiba savunduk. Az önce evrimi mega şövalye artı balon artı yıldırım savunduk ya bu desteğiyle. Bir yandan da atak yaptık. Bak o top orada durduğu için duvar yıkıcı basamıyoruz. O yüzden en doğru hamle arkadan basmak. Döndürelim desteği. Fırın geldi. Prensi oyalamaya devam ediyoruz. Başka çaremiz yok. Evrimi fırın. Umarım yıldırıma iksir yetmez.
Oy, yine savunduk. Top atsın, top patlasın, sonra bir daha duvar yıkıcı atalım. Ateş ruhu atladı. Fırında vurdu, güzel güzel. 960 vurmamız lazım oraya. Tabi büyük büyümüz olmadığı için muhtemelen vuramayacağız. Normalde sağ saldırırsın ama ben sola saldıracağım. Çünkü oyun yönünü açmamız lazım. <laughs> Orayı çok fena kapatacak. Duvar yıkıcı basalım. Herhalde Mega Şövalye'ye rağmen vurur yani. Sağ bir fırın basabiliriz. Baskı yapacak bir yandan. Eyvah, <laughs> yine fena geliyor. İkinci fırını basmıyoruz çünkü yıldırım atabilir. 3x geliyor yalnız. <laughs> Beynim yanacak. Fırını anti yıldırım attım kuleyle beraber yıldırım atamasın diye. Hadi. Yok, vuramıyoruz daha fazla. Ama 45 saniye acaba dayanabilir miyiz? Hadi bakalım Mega nereye geliyor? Tamam, arkasına balon basacak. O yüzden öbür tarafa çekmeye çalışalım. Fırın. Çok güzel. Fırını önden bastığımız için kuleyle beraber hiçbir zaman yıldırım atamıyor. Evet. Ölüm hasarları dışında bence hasar yemedik. Hatta bu yüzden iki kulemizin de canı aynı. Bir daha duvar yıkıcı geldi ama basamıyoruz top yüzünden. <laughs> Olsun, kazandık her türlü. Ve iki kulenin de canını bayağı aşağı düşürmüşüz. Arkadaşlar belki diyeceksiniz şansa. Göreceğiz başka maçlarda da böyle oynayabiliyor muyuz? İyi oynayalım. Buradan sevgiler Apo'ya. Oyundaki en güzel açılış hamlesiyle başlıyoruz. Kulesinde aşçı olduğu için <laughs> Bardo bir şey oynadığı tescilli yani şu anda. Bu duvar yıkıcıya pahalı bir şey atmak zorunda olabilir çünkü aşçı kulesi oynuyorsa pahalı deste oynuyordur. Evet. Şimdi makineyi savunmak <laughs> kolay değil tabii ki de. Roket fırlatıyor sağa sola. Şöyle kuleye yaklaştırmadan savunmaya çalışalım. Bu arada destemize evrimli duvar yıkıcı aldım. Normalde buzru evrimi vardı. Goblin makinesi vurmasın. Vuracak. Ah be. Neyse, duvar yıkıcı basalım köprüden bari. Bu arada evrimli duvar yıkıcı defansı inanılmaz kuvvetlendiriyor. Atağı da kuvvetlendiriyor. Diyeceksiniz defans ne alaka? Patlama hasarı var ya duvar yıkıcıların. Alev topu kadar vuruyor neredeyse. <laughs> Daha yeni basmıştık, tekrar geldi duvar yıkıcı. Şimdi ben Pekka'yı nasıl savunacağım? <laughs> Bir de 16 seviye yaptı. Evet, çok dikkatli savunma. Arkasına dev goblin basar çünkü destesinde yapacak <laughs> başka bir hamle yok, taktik yok. Şimdi hasar yemeyi kabul edeceğiz. Arkadaki Pekka'yı sürekli oyalamaya çalışacağız. Neyse ki adam kötü oynadı da orada. Pekka'nın arkasına saklamadı dev goblin'i. Çok güzel savunuyoruz.
Fırına bak sen fırına. 17 seviye Pekka oldu. Desteği döndürüp köprüden evrimi duvar yıkıcı atalım. Binası olmayan bir insanın bunu savunması, bu kartı savunması çok zor. <laughs> Çok güzel, ikisi birden vurdu bir de. Adam vay be diyor hani artık şaşkınlığını dışarı vuruyor. Evet ama bir de atak yaptığında sağ kulemizi alır bu arada. Hasar yemeden savunmak çok zor. Tabii Pekka'yı savunuruz herhalde de. Dev Goblin basarsa iş sıkıntı. Gerçi şu anda çok zarardayız ya. Bu kadar az iksirle savunabilir miyiz? Savunuruz ya. Tamam hallettik çünkü Dev Goblin basmadı. Sol kuleyi vermesi lazım bize. Ah be, savunmaya devam edecek. Oyun yönünü açmamız lazım. Çünkü eğer full soldan saldırmaya devam ederse büyümüz de yok. Hiçbir büyü olmadığı için kuleye vuramayız. Hadi evrimi fırın. Çok güzel sıcak pişiriyor. Nereye gitti ya fırın? Ana kule aktivasyonu yapar mıyız? Yok, roket fırlatmadı. Eyvah, dev goblin geliyor kesin. Sakın basma köprüden. Aa, yıldırımı varmış. Defansif bir evrimi duvar yıkıcı. Bak çok güzel patlıyor. Sol tarafı artık bırakması lazım. Onlar vurur ha. Vur. Hadi be son anda. Yok bu adam vurdurmayacak. Dev goblin basarsa biteriz. Eyvah. Duvar yıkıcı önce sen bitir. Az kaldı. Oy. <laughs> Çok gerildim sonunda. En ucuz yapılabilen deste 1.3 iksir ortalamalı. Ve biz şu anda 1.6 ile maç kazanabiliyoruz. Burada havanla ana kule aktivasyonu yapılabilirdi ama alınacak risk değil. <laughs> Çok tehlikeli. Havandan hasar yersek muhtemelen çeviremeyiz. Elinde havan yokken bir kere köprüden duvar yıkıcı basmak lazım. Ama ikiye böleceğim çünkü Tomruğu varsa ikisini birden vurmasın diye. Ne yapacak? Bir daha basalım. Buna ne yapacak? Tomruğu var mı? Yokmuş, güzel. 8 iksir birden kullandı. Şimdi fırın ikisini birden kesecek. Altın şövalye çekmesin fırına. Sen şu duvar yıkıcıyı ye bir. Adama üzüldüm. Aha vuracaklar. Adam bir kere bile havan döndüremeden 3 defa duvar yıkıcı yedi. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Fırın arkasına duvar yıkıcı atalım. Tekrar havan kullansın da elinden çıksın. Evet kullandı. Kuleye vurmasına asla izin vermiyoruz. Güzel. Fırında vurmayacak. Havanda vurmayacak. Ana kule aktivasyonu gelir mi?
Gelmedi ama en azından kuleye vurmadı yani. Duvar yıkıcı bölelim. <laughs> Adam eyvah diyor. Anladı bizim sürekli duvar yıkıcı basacağımızı. Adam bir tane duvar yıkıcı cellat bastı ya. Gir gir. Solu herhalde almamız gerekiyor artık. <laughs> Adam ağlıyor. <laughs> Eyvah diyor. Çok iyi. Verdikleri tepki çok iyi ya. Cellat sakın vurmasın. Ne ruh atsam kesiyor zaten. Güzel. Duvar yıkıcı geldi. Havanı döndü mü? <laughs> Patlayacaklar. O kuleyi vurmasın. Şarj kesen bir ruh lazım bize. Elektroru. Mükemmel. Bir tane daha duvar yıkıcı basalım madem. Şu ana kadar hasar bile yemedik. Şu anda rakibin elinde evrimli havan var. Savunabilir miyiz? Savunuruz ya. Oyalamaya çalışalım. Oo, Pekka şimdi basmasaydın. Evrimli fırın geldi. Şöyle iskeletleri zıplasın. Güzel. Dayan evrimli fırın. Kuleye bakmıyor değil mi? Güzel güzel. Orayı hasar yemeden savunmamız imkansızdı yani. Adam evrimli havan Pekka koç binici yaptı ya. Oyun yönünü acilen açmamız lazım. Şu an kontrol rakibe geçti. Duvar yıkıcı. Sekme. Güzel güzel. Altın şövalyeyi kötü kullanıyor. Bir daha duvar yıkıcı. Donduran ne ruh varsa atıyorum. Bir daha duvar yıkıcı. Bu böyle olmayacak. Adam çevirmek üzere. Güzel. Duvar yıkıcılar burada ama bana hiç güven vermiyor önde olmamız. Çünkü atıyorum bir şeyin arkasına koç binici sakladığında garanti 1000 vuruyor adam. 4 tane duvar yıkıcı atalım. Adam sağ tarafı kapattı. Hadi hadi hadi. Hepsi patlayacak. Bir şey diyeyim mi? Nereye vursak orayı kapatıyor, terse saldırıyoruz. Bir yerden sonra dayanabileceği yer kalmayacak. Yani bir yere alacağız. Defansa ağırlık vermek istiyorum çünkü koç binici geliyor. Yuh. İki tarafı da kapattı şimdi. Fırınlarla güzelce kapatmaya çalışalım burayı. Önden bir fırın. <laughs> Altın şövalyeye bak. Üçüncü fırın geldi. Soldan bir duvar yıkıcı. Cellat vurmasın. Ha, solda duvar yıkıcılar. <laughs> İkisi de vurdu. O havanı vurdurtmayız.
<laughs> Kazandık, inanılmaz bir maç ya. <laughs> Bu video hakikaten böyle benim en çok eğlendiğim döngü videolarından birisi oldu. Köprüden duvar yıkıcı basacağım çünkü artık topçu kulesi tek atamıyor. Adam bunu biliyor mu bu arada? Eğer bilmiyorsa ve bırakırsa sıkıntı yaşar. Aha. 16 seviye vurdu. Kulesinde topçu olduğu için bu maç hani diğer maçlardan bence çok daha farklı olacak. Cehennem ejderi mi? Demek ki pahalı bir şey oynuyor. Evet. Tazı olabilir mi? Eğer tazıysa mahvederiz evrimin fırınına. Oyalamaya devam. Aha duvar yıkıcı vurdu. Bu da vursun. Adam yeter diyor, basma diyor. Oo. Bak bu ayıp oldu. Olsun, dur dur, fırın antı ona. Bekle şimdi. <laughs> Bir daha fırın döndüreceğim birazdan. Bir de adam gece cadısı oynuyor. Hani <laughs> fırın metasında ne alaka? Defansif duvar yıkıcı atabiliriz birazdan. Şöyle desteği döndürdük. Bir daha fırın geldi. Evrimi duvar yıkıcı defansta. Bak bak nasıl hasar vuruyor. Bence şu an Clash Royale'de fırının sana anti olduğu hiçbir şey kullanmaman lazım. Mesela dediğim gibi gece cadısı veya iksir golemi, muhafızlar. Duvar yıkıcı geldi tekrar. Bir de sağ tarafa. Adam iksir golemci, acımak yok. Rakiplerine acımış mı acaba 3 taç çekerken? Şimdi o kadar hasar yiyorsa şu an diyor ki ben bu hasarları yiyorum evet ama arkadan çok fena geleceğim. Cehennem ejderi bıraktığına göre evrimi cehennem ejderini döndürüp öyle saldırmaya çalışacak iksir golemiyle. Biz de evrimi fırın bırakalım. Bu buradayken geçemez. Rakip o büyük iksir golemin saldırısını yapmadan bizim sol tarafa bayağı bir vurmamız lazım. Zaten sağ tarafa vuramayız yani, oraya izin vermez herhalde. Hadi duvar yıkıcılar. Yok, izin vermiyor. İki taraflı saldırırsa iki taraflı fırın basarız yani, hiçbir problem yok. Artık zamanı kalmadı. İksir golemi basmak zorunda. Oraya toplayalım şöyle ateş ruhuyla. Duvar yıkıcı evrimi. Sağ tarafa fırın. Ha, 45 saniyesi kaldı. Şimdi güzelce fırın spamlayacağız. Çaktırmadan bir sağ tarafa duvar yıkıcı bırakırız ya. O sağ tarafı sonraya bırakmayalım. Evrimi fırın geldi. Ortadan basmak lazım bunu bence. Şu an 3 tane fırın var. Burayı geçmesi imkansız. Bir tane daha fırın geldi. 4 fırın oldu. Fırın döngüsü hakikaten çok zevkli ya. Adam kart atmıyor şu anda. İksir golemciye maç bıraktırdık ya. <laughs> Duvar yıkıcıyı bir tık yanlış attık ama o kadar da önemli değil. Bak binici her türlü vuracak. Ona yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi sola duvar yıkıcı atalım. Tomruğu topu ne varsa çıkarsın, sonra sağdan yesin.
Bir tanesi vurdu. Tamam, yeterli bu. Zaman kazanmak için desteği döndüreceğiz. O fişekçiyle anakule aktivasyonu yapmaya çalışalım. Şöyle oyalamaya çalışıyorum mini Pekka'yı. Aktivasyon geldi mi? <laughs> Hakikaten ateşle oynuyoruz ya. Kulenin dibinde mini Pekka var. Biz orada aktivasyon yapmaya çalışıyoruz. Bir daha geldi duvar yıkıcı. Ne yapacak? O kadar çaresiz ki orada deprem attı. Bir daha basalım madem. Her rakibimiz vay be eyvah falan diyor. <laughs> Hadi duvar yıkıcı. Vuracaklar. <laughs> İnanılmaz bir deste ya. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu ana kadar hep karşımıza pahalı desteler geldi. İşte Pekka Dev Goblin, Mega Şövalye Balon, işte İksir Golemi falan ama hiç böyle döngü destesi gelmemişti. Yani şu an en zor maç olabilir bu. Ateş ruhu oyundaki en fazla vuran ruh. Hatta goblinleri tekleyebilen tek ruh. O yüzden bence fırın aşırı güçlü. Bunu daha önce bir yerde söyledim mi bilmiyorum ama deneme sürümünde denediğimiz fırınla şu anki çok farklı. Hasarını deli gibi arttırıp oyuna eklemişler. Yani bizim erken erişimle oynadığımız bu kadar güçlü değildi. Aman diyeyim. Her türlü hasar yiyorsun ya. Savunmak imkansız. Evrim duvar güzel geldi. Oy, ne kadar güzel tomruk attı. <laughs> Ufkum genişledi ama iksiri bitti şu anda. Sağ tarafa mı cevap verecek, sola mı? Sol tarafa iskelet bırakacağım çünkü fırınımızın dibine mini Pekka bırakmak isteyebilir. Adam kilitlendi bak. İksiri çok iyi saymışız. Sağ tarafa almamız lazım. Vur. Yetmez yetmez. Hiçbir büyümüz olmadığı için vuramıyoruz. Bak şu buz ruhuna bile izin vermez yani. Soldan duvar yıkıcı. Sağdan duvar yıkıcı elektro ruh. Hadi artık vurun. Güzel vurduk. Bak sürekli canı çok olan taraftan es veriyorlar. <laughs> Fark ettiniz mi? Ta ki es verecek bir şey kalmayana kadar. Rahat savunuruz bunu. Ana kulemiz açık diye bunu söylüyorum bu arada. Duvar yıkıcı geldi. Birazdan öbür tarafa da atarız. Adam oynamayı biliyor bu arada. Hani yaptığı hamleler sabahtan beri adamın oynayışını belli ediyor. Artık nereye kadar dayanacaksın ya? <laughs> Hadi evrimi fırın. <laughs> Rakip kurtuldu şu anda. Ve buradan maçı yenme ihtimali gerçekten var. Binici gelecek şimdi, evet. Fişekçi basabilir. Güzel, fişekçi patlıyor. 98 canı kaldı. Hadi be, bir tane bile vuracak büyümüz yok ya. Sakın vurmasın, arkasına fişekçi basacak. Oy. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel videoydu. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.